Filmimiz Abby'nin 16. doğum gününde başlar. O gün gerçekleştirmek istediği dilekler için çok heyecanlıdır. Kendine ait 16 dilekten oluşan bir liste hazırlamıştır. Ailesi odasına sürpriz yapmak için girer ve onun doğum gününü kutlar. Fotoğraflarını çekmeye başlarlar. Ama Abby onların odasından çıkmasını ister. Artık 16 yaşında olduğunu ve özel alanına saygı duyulması gerektiğini söyler. Kıyafetlerini giyip dışarı çıkmak üzere hazırlanır. Erkek kardeşi Mike ona kahvaltı getirmek için içeri girer. Dilek listesini görür ve ona ilk dileğinin imkansız olduğunu söyler. Bu dilek ünlü şarkıcı Joy ile tanışmak. Çünkü Joy dünya çapında bir yıldız ve onunla karşılaşma şansı çok düşük. Abby pencereye baktığında komşusu Crystal'ın da aynı gün doğum günü olduğunu görür ve ona yeni bir araba hediye edildiğini görür. Abby okula gitmek üzere hazırlanırken evlerine bir anda çok sayıda arının saldırdığını fark eder. Aile bir ilaçlama şirketini arar ve arı sorununu çözmenin bir ay süreceğini öğrenir. Bu yüzden Abby okula ev kıyafetleriyle gitmek zorunda kalır. En yakın arkadaşı Jay her zamanki gibi onu okul yolunda bekler. Jay Abby'ye montunu verir. Ayrıca ona doğum günü hediyesi verir. Kalp şeklinde iki parçalı bir kolye. Yarısı Abby'de, diğer yarısı Jay'in bileğinde kalacak şekilde. Tam o sırada bir posta aracı gelir ve Abby'ye bir kutu teslim eder. Kutunun içinde 16 adet mum bulunur. Üzerinde her mum bir dileği gerçekleştirdiği yazar. Ayrıca bir kibrit kutusu da vardır. Abby ilk mumu yakmaya karar verir ama yanlışlıkla dilek numarası 8 yerine mum numarasını 1 yakar. O anda ünlü şarkıcı Joy'un tur otobüsü onun önünde durur. Abby'nin doğum gününü kutlar ve onu öper. Sonra ayrılır. Abby mumların numarasının listedeki dilek sırasıyla eşleştiğini fark eder. Abby bu kez gerçekten dilek numarası 8 için mum numarası 8'i yakar. Bu dileği kendine özel bir arabasının olması ve gerçekten de önünde bir araba belirir. Arabayı süren kişi daha önce ona kutuyu getiren postacı kız. Kendisini tanıtır. Tüm dileklerinin gerçekleşmesinden o sorumludur. Arabayı Abby süremediği için onu okula kız götürür. Okula vardıklarında tüm öğrenciler Abby'nin arabasına hayran kalır. Abby herkesi doğum günü partisine davet eder. Ancak herkes onun kıyafetine güler. Bu duruma üzülen Abby dilek numarası 2'yi gerçekleştirmek ister. Okulun en havalı kızı olmak. Ancak mumu yakamaz. Tam o sırada okulun gözetmeni onu görür ve derse girmediği için disipline sevk eder. Şans eseri disiplin görüşmesini yapan kişi yine o kızdır. Kız mumların bazı kuralları olduğunu açıklar. En önemli kural her saat sadece bir dilek gerçekleştirebilir. Ayrıca mumların sihri gece 12'den sonra erir. O saate kadar yakılmayan mumlar işe yaramaz hale gelir. Ancak 12'ye kadar gerçekleşen dilekler sonsuza dek kalıcı olur. Örneğin Abby'nin arabası artık hep onun olacaktır. Abby saat 9'u bekleyerek bir sonraki mumu yakmak ister. Bu yüzden okulun deposuna saklanır ve orada dileği gerçekleştirmek üzere mumu yakar. Okulun en havalı kızı olmak. Depo odası bir anda Kıyafetlerle dolu şık bir odaya dönüşür. Kız da orada Abby'nin en şık kıyafetleri seçmesinde yardımcı olur. Sonra Abby handbol antrenmanına gider. Ancak antrenmana yine geç kaldığı için antrenör ona çok kızar. Hatta onu takımdan bile atar. Abby özür olarak çantasını hediye eder. Antrenör bu jestten etkilenir ve onu affeder. Antrenör Crystal ile Abby arasında bir gösteri maçı yapılacağını duyurur. Abby maç başlamadan hemen önce tekrar depo odasına gider. Saat yeniden dolduğu için başka bir mum yakar. Dileği Crystal'ı her konuda yenmek. Maça hazır bir şekilde çıkar. İlk vuruşta Abby topu Crystal'ın kafasına atar. Crystal bayılır ve Abby maçı kolayca kazanır. Crystal kendine geldiğinde öğrenci konseyi seçimlerinin tamamlandığını öğrenir. Abby son anda aday olmuş ve %100 oyla kazanmıştır. Abby, Jay'den öğrenci konseyi başkanı olarak karar almasına yardım etmesini ister. Çünkü bu konuda hiçbir şey bilmiyordur. Öğle sırasında birlikte yemek yemeye giderken okulun tüm öğrencilerinin Abby ile fotoğraf çektirmek istediğini görürler. Sanki ünlü bir oyuncuymuş gibi. Jay neler olduğunu sorunca Abby mum numarası 10'u yaktığını açıklar. Dileği ünlü biri olmak. Abby doğum günü partisi için yeni bir elbise almak istediğini söyler. Ama bütün parası arılar yüzünden giremediği evinin içinde kaldığı için bunu gerçekleştiremez. Jay isterse ona borç vereceğini söyler. Arabasına binerken Abby'nin hala ehliyeti olmadığını fark eder. Jay ona dilek listesinde 7 numaralı dileğin ehliyet almak olduğunu hatırlatır. Abby hemen mum kutusunu çıkarır ve mum numarası 7'yi yakar. O anda bir trafik görevlisi belirir ve ona resmi ehliyetini verir. Daha sonra birlikte Abby'nin hep alışveriş yapmak istediği elbise mağazasına giderler. Ancak Jay'in cüzdanı yere düşmüştür ve haberi olmadan Crystal tarafından alınır. Crystal onları gizlice takip eder. Abby mağazada elbiseleri denemeye başlar. Jay Abby'ye olan ilgisini gizlemeye çalışır. Çünkü duygularını belli ederse onu kaybetmekten korkar. Abby sonunda bir elbise seçer. Kasaya giderler ama Jay cüzdanının olmadığını fark eder. Mağaza sahibi onları mağazadan kovar. Onları oyun oynayan çocuklar olarak nitelendirir ve alışveriş yapmayacaklarını düşündüğü için küçümser. Abby çocuk gibi muamele görmekten çok rahatsız olur. Soyunma kabininde saat 1'i bekler ve sonra dilek numarası 9'u gerçekleştirir. İnsanlar artık onu küçük bir çocuk gibi görmesin. Kasaya geri döner ve Jay'i sorar. Satıcı az önce burada olan çocuk sarı bir arabayla bir kızla birlikte gitti der. Satıcı Abby'nin seçtiği elbisenin ona hiç yakışmadığını fark eder. Kendi zevkine göre ona birkaç elbise daha seçer ve Abby'ye bunları hediye eder. Ödeme yapması gerekmediğini, sonra uğrayabileceğini söyler. Abby çok mutlu olur ve okula geri döner. Abby okula döndüğünde artık Jay ile arkadaş olmayacaklarını fark eder. Çünkü Jay hala bir öğrenci. O ise artık büyük biri gibi görünüyor. Arkasını döndüğünde okul müdürünün onu okuldan kovduğunu duyar. Müdür ona ailesinin her şeyi açıklayacağını söyler. Ailesini karşısında bulur. Eşyalarını bir arabaya yerleştirmiştir. Ona artık okula gidemeyeceğini, çünkü yeterince büyüdüğünü söyler. Kendi başına yaşayabilmesi için bir daire kiraladıklarını açıklarlar.
Bundan sonra kirasını ödemek ve hayatını sürdürmek kendi sorumluluğunda olacak. Bu 22 yaşında bir birey için normal bir durum. Abby ne olduğunu anlamaz. Nasıl 22 yaşında olduğunu çözmeye çalışır. Önündeki kutuda 16 yaşında yaşaması gereken anıları ve fotoğrafları bulur. Sabah ailesiyle çekilmiş doğum günü fotoğrafı da dahil. Bu noktada o kızın bir şekilde işin içinde olduğunu anlar. Kızla konuşmak için bir dilek daha gerçekleştirmesi gerektiğini fark eder. Dilek numarası 3'ü seçer. Odasının hayal ettiği gibi dekore edilmesi. Mum yanar ve kız onun kapısında belirir. Abby kıza yanlış dileği gerçekleştirdiğini söyler. Ancak kız ona mumların hata yapmadığını, aslında Abby'nin gerçekten istediği şeyin bu olduğunu açıklar. Abby şimdi herkesin ona tamamen farklı davrandığını fark eder. Zamanı geri almak ister. Büyümüş olmaktan pişmanlık duyar. Ama listede dileklerini silmek ya da değiştirmek olduğunu bulamaz. Kız ona gece 12 olduğunda bu hayatın kalıcı olduğunu söyler. Bu haliyle sonsuza dek kalacak. Abby belki de bu durumu düzeltecek dileğin dilek numarası 13 olduğunu hatırlar. Bu dilek ailem beni anlasın ve özel alanıma saygı duysun. Mumu yakar ve ailesinin evine doğru yola çıkar. Onlara olanları anlatır. Okula geri dönmek ve onlarla birlikte yaşamak istediğini söyler. Ama ailesi onun artık kendi ayakları üzerinde durması gerektiğini, bu yüzden onu yalnız bırakmak zorunda olduklarını söyler. O sırada Crystal'ın doğum günü partisini görür. Jay'in de oraya katıldığını fark eder. Ona doğru koşar ve başına gelenleri anlatmaya çalışır. Zincir kolyesini çıkarır ve Jay'in bileklerine takar. Jay parçaların birbirini tamamladığını fark eder ve tüm olanları hatırlar. Jay olanları anlayabilir ama yapabileceği pek bir şey olmadığını söyler. Abby'yi yalnız bırakmamak için onu Crystal'ın doğum günü partisine davet eder. Abby partide kardeşi Mike'ın gitar çaldığını, Jay'in ise öğrenci konseyi başkanı seçildiğini görür. O anda fark eder. Aslında her şey zaten harikaymış ama bunu o güzel şeyleri kaybettikten sonra anlar. Hayatındaki değerli anları fark edemedi. Partiden ayrılıp arabasına biner ama benzini biter. Topuklu ayakkabısının topuğu kırılır ve yolda yürürken geçen bir araba üstüne su sıçratır. Günün en kötü şekilde bittiğini düşünür. Dairesine döndüğünde kız onu karşılar. Gününün kötü geçtiğini bildiğini söyler ve onunla biraz oturup konuşur. Kız Abby'ye sadece bir dilek kaldığını ve gece saat 12 olmadan önce kullanması gerektiğini hatırlatır. Abby elindeki fotoğrafa bakar. Hoşlandığı çocuk Logan'ın resmi. Ancak bu resmi kaldırabildiğini fark eder. Sonra kararını değiştirir ve sabah ailesinin çektiği doğum günü fotoğrafını onun yerine koyar. Saat 12 olmadan hemen önce son mum olan mum numarası 16'yı yakar. Zaman geriye sarılır ve Abby sabahki doğum günü anına geri döner. Yeniden ailesiyle birlikte onlara sıkıca sarılır ve onlarla birlikte olduğu için çok mutlu olduğunu söyler. Evlerinin çatısındaki depoya koşar. Ailesine orada büyük bir arı kovanı olduğunu ve hemen yok edilmesi gerektiğini söyler. Ancak kız çoktan orada. Kovandan kurtulmuş bile. Artık güvencedeler. Abby doğum günü partisi için biriktirdiği parayı kardeşi Mike'a verir. Çünkü o gerçek bir gitar almak istiyor. Sonrasında Crystal'ın yanına gider. Neden kendisinden bu kadar nefret ettiğini sorar. Crystal, Abby'nin en yakın arkadaşı Jay'i elinden aldığını Çocukluk arkadaşını çaldığını söyler. Abby ondan özür diler ve niyetinin bu olmadığını açıklar. Crystal Abby'yi affeder. Beraberce öğrenci konseyi başkanlığına en uygun kişinin Jay olduğuna karar verirler. Jay seçimi kazanır. Hep birlikte Crystal'ın evinde hem seçimi hem de doğum gününü kutlarlar. Partide Jay, Abby'ye ondan hoşlandığını söyler. Abby de aynı duyguları paylaşır. Bu Abby'nin son dileğinde hayal ettiği gibi şimdiye kadarki en güzel doğum günü partisi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve bir beğeni bırakın. Hoşça kalın.